Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün elmas dağıtıyorum. Hani az önce videoda elmas videodaki illere hani hepsine elmas yatırdım. O 24 saat içinde gelecek. Dedim bir yine o ele öyle video yapayım. Bu arada arkadaşlar siz de elmas istiyorsanız 100 elmas istiyorsanız kanala abone ol, like at ve yoruma ID'ni bırakman yeterli. Yani biz size emek sarf edip video çekiyoruz. Bir abone bir like bize çok görmeyin. Arkadaşlar bakın şartlar kanala abone olup like atmak ve yoruma ID'ni yazmak. 24 saat içinde elmaslar hesabınıza gelecek. Yani diğer hesaplar yoruma ID yazanların hepsine atıyorum. Geçen videoda da yapmıştım böyle bir şey. Yani hepsine yol attım elmasları. Elmaslar 24 saat içinde gelecek hesabına. Arkadaşlar videomuz bu kadar idi. Kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.